Aç gözünü de aç. Maraş'ta bak. Şu. Nevzat şu kağıdı ver öyle. Ne bu? Seninle aramda temiz bir sayfa açmak istiyorum Ozan. Yaz bakayım oraya. 34 SD 806. Yaz. Hiçbir şey mi çıkmadı peki? Telefon numarası, bir irtibat. Küçük bir kağıt parçası. Bir plaka var üstünde. Sanırım Mehmet İnci'nin arabasının plakası. Şimdi sana bir takım sorular soracağım, sen de güzelce cevaplayacaksın, anlaştık? Sonra ne olacak? Öldürecek misin beni? Ulan ölmekten bu kadar korkuyordun da, bu herifle iş yaptın, ha? Söyledim ya, tehdit etti beni. Sen de gitti mahrum yerini söyledin, öyle mi? Ulan herif öldürüyordu bütün aileyi, cahire cahire yakacaktı insanları. A pardon, bu senin planın zaten. Herkesi öldürecektin, şirketin başına geçecektin öyle mi? Plana bak. Şimdi diyorsun ki beni test etti. Savaşın nasıl bir manyak olduğunu bilmiyorsun. Bak Maraşlı o herif çok tehlikeli. Karşını almak istemezsin. <laughs> Duyuyor musun kardeş ne diyor? Karşını ne diyor? Almak istemezsin diyor. Peki sen benim nasıl bir manyak olduğumu biliyor musun? Ozan, bende bir takım sorular var. Sende de bir takım cevaplar. Şimdi bunları güzelce al gülüm ver gülüm edeceğiz. Şayet söylemek istemezsen ben bilmiyorum dersen... konunun sonu başka şekilde bitecek. Anlaştık mı? Güzel. Şimdi anlat bakalım. Ne zamandan beri savaşta çalışıyorsun? Aziz Bey'in haberi olacak mı bu konuşmadan? Adam hala rahatın düşünüyor ya. Sen hele bir anlat da düşünürüz sonrasını. Konuş. Her şey o savcı cinayetiyle başladı. Fotoğrafları bulmak istiyordu o. Sende olan fotoğrafları. Savcı niye öldürmek istedi pek Savaş? Bilmem. O manyak kimi neden öldürmek istesin ben nereden bileyim ki? Ben biliyorum. Zamanında bir terör saldırısı oldu. Savcı onu araştırıyordu. Savaşta onu o yüzden öldürmek istedi. De senin bu işte Ne saldırısı ya? ya? Ben hiçbir şey bilmiyorum yemin ederim. Mahur adamın fotoğraflarını çekince o da gelip beni buldu. İçeriden bilgi sızdırmam için. Tehdit etti beni. Ozan. Bu durum çok hassas. Şimdi sorduğum soruları doğru cevap ver. Vermezsen, verdiğini hissetmezsen kafana su yerine benzin dökeceğim. Anladın mı beni? Araçlı, Yemin ederim ben doğruyu söylüyorum. Neden inanmıyorsun bana? Çünkü sen dalavericisin oğlum. Anladın mı? Kıl kuyruksun. Ya ben çocukluğumdan beri o ailenin içindeyim. Hatta biz Mahur'la eski sevgiliyiz. Sakın oraya gireyim deme. Sakın. Şimdi anlat bakalım. Bu işte ilginiz ne? Bu saldırıyla ilginiz ne? Senin ve savaşın. Hangi saldırı ya? Nah, işte bakalım. Ha. Ah, bu saldırı. Savcı bu saldırıyı araştırıyordu. Siz de işbirliği yapıp bir öldürdünüz. Şimdi söyle. Bu işle ilginiz ne? O saldırıyı siz mi düzenlediniz? Sen delirdin mi? Benim terör saldırısıyla falan ne işim olur? Hiçbir bilgim yok. Hem neden soruyorsun ki bana bunları? Konunun derinde inmek istiyorum. Savaş kuyruğu uzun belli. Ama senin bu işle ne? Ya ben havayolu şirketinin genel müdürüyüm. Benim terör saldırısıyla falan işim olmaz. Dök ben seni. Dur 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 dur. Maraşlı tamam. tamam. Ya dur dur. Benim Dinşat'la ilişkim var. Savaş bunu öğrenmiş. Fotoğraflarımızı çekti. Onunla tehdit ediyordu beni. Ulan. Görüyor musun komutanım? Dur Nevzat dur. Ne istiyorsunuz benden? Bir daha beni rahatsız ederseniz polise giderim anladınız mı? Biz de işlerin o boyuta gelmemesi için uğraşıyoruz zaten. Benimle ne ilgisi var bunun anlamadım. Bize yardımcı olabileceğinizi düşünüyoruz. Türellerle yakınsınız sonuçta. Mahur Türel'in de eski sevgilisiymişsin. Bundan size ne? Şöyle ki, Türel ailesinde bize ait bazı fotoğraflar var. Bizde de size ait bazı fotoğraflar var. Bize yardımcı olursanız değiş tokuş yapabiliriz. Ne ya, fotoğrafı ya? Saçmalıyorsunuz. Otur lütfen. Daha konuşacağımız çok şey var. Ulan sen hakikaten kansız bir arkadaşmışsın ya. Bana bak lan bana bak. Bak bana. Bir daha Mahur'un yanına yaklaşmak yok. Bu bir. O defter kapandı. Anladın mı beni? İki. Savaşta ne duyarsan duy. Gelip bana anlatacaksın. Bunu anladın mı? Üç.